Merhaba arkadaşlar, ben Gömce. Ne yapıyoruz bugün? Ee, çok da yaklaştırmayayım. Bugün e, ne yapıyoruz? Bugün Bugün arkadaşlar YouTuber Live Z oynuyoruz. Yutube Simulator Z oynuyoruz. Bugün en iyi YouTuber olacağız. Ya, e, olmaya çalışacağız. Şimdi hemen video çıkıyor. Ne diyor? E, Barış Yoğurt lütfen diğeri. Bir dakika. Onun sesini kapatabilir. Zaten kapatma ya. Ne yapacaksın sesini? Burada arkadaşlar e, şey bu sefer mikrofonumu taktım. Burada burası bizim, evet. Böyle bir düşküsü et. Yok şimdi merhaba arkadaşlar, ben Ege. Bugün ne yapıyoruz? Bugün efsane video, hoş geldiniz. Burada bu nasıl kamera ya? doksanlardan kalma kamera kullanıyoruz yani, neyse. E, neyse arkadaşlar, bugün ne yapıyoruz? Bugün e, özgür mahallemizi geziyoruz. Vlog çekiyoruz arkadaşlar. Aslında vlog çekebiliriz ha böyle. Evet arkadaşlar, şu anda vlog çekiyoruz. E, onun dışında bu kadar. Neyse e, böyle kısaca mahallemi göstereyim. Hoşçakalın, bay bay. Evin içine girelim. Aa, bir dakika, ezan okun, ezan okun. Arkadaşlar ezan bitti. Evet arkadaşlar, şimdi e, bir dakika şeyine geldim. Otur diyor. Tam oturdum. Oyda. Oğlum her şey çok şey gerçekten. Burada mikrofon e, neyse tamam, boşver. Ulan gerçekten edit yapıyoruz. Abi bak, bu oyunu yapan kişi var ya, YouTube'dan anlıyor biraz. Hatta biraz da bayağı anlıyor. Abi bildiğiniz var. Ulan gerçek hayatta keşke, bakın gerçek hayatta keşke gerçek hayatta da edit yapmak bu kadar kolay olsa. Bak burada iki saniyede yaptık mesela. Şimdi video başlıyor. İlk ee, bir video. Heh. Nasıl ya? İlk İlk videosu işte. Aman ilk yazayım bitsin. <laughs> İlk buna da kabul et. İlke devam edelim. Aa, Photoshop'ta mı yapacağız? Abi bak. Abi aa Pet Simulator videosu çekeceğiz. Tamam, bunu YouTube'a girelim. Abi bak. Bak işin rengi değişiyor. Burada e, isim e, i, dur. İlk video um diyorum. Neyse tamam. İlk videom size bilmem ne yaptım. Aa yükledim. Allah, para kazandım lan. Ulan keşke gerçek hayatta da böyle olsun. Aa yedi görüntü dokuz. Aa artıyor. on iki kişi izledik, bir kişi abone olmadı, neyse. Olsun, bu ne? Gün o. Gün mü? Tamam hadi çıkabilir miyim? Heh, tamam. Bakalım kırk kişi izlemiş videomuzu, güzel.
Hayır istemiyorum. Ölürsem ne var? Neyse tamam arkadaşlar böyle şimdi gidip ya bakalım bir şey alabiliyoruz mu yani bu kamerayı geliştirelim bence yani yirmi altı dolar kazandık videoda bak bir videoda. yirmi altı dolar kaç T L ediyor lan? Bak yetmiş altı izlenmeler artıyor ama abone gelmiyor ama olsun. Ee, şimdi buradan ne alsak? Kameralar var, bilgisayar da var. altı, altı, bilgisayar sekiz, on altı. Hı, şu on altılığı evi alalım ya, ne olur olmaz. E, biz de şu dörtlüyü de e, alalım. Bir dakika lan ne göndereceğim? Bir dakika. Arkadaşlar şu an bir teklif falan yaptık. Dur şu on iki dur olmadı. Ee, arkadaşlar bana ne? Neyse aman. Şimdi abi bu ne? Bakalım bu kamera daha mı? Aa oyun çek. Şimdi bu kamera, oo, bu kamera daha iyi orada. iki iki yapıyor. yüz kırk üç izlenmiş videomuz. altı T L'miz kaldı evet. Tam eve ışınlanalım. He, bilgisayar. Dur. Şuraya e, şunu nasıl sileceğiz şimdi? Ha silemedim. Ha, sildim. Şimdi onun yerine bunu koyacağım. La olmadı, dur dur. <laughs> Burada. Ya bu ne abi, bu burada bak bu arkadaşlar e, şimdi e, girdik bakalım şimdi düzenleyelim. O lan lan bu nasıl video? Ne tam video hadi ismini veririz ona. Şunları da yapalım. Ee, bu şöyle bir şey. Şimdi bundan sonra e, yüz elli bir izlemiş videomuz güzel. Bundan sonra da şu kanalı e, siliyorum. Tamam. Evet kanalı siliyorum. Bakın arkadaşlar kanalı siliyorum. Evet clickbait yaptık güzelce. Oğlum oyun çöktü. Ulan hala kırk beş kırk yedi. Evet arkadaşlar iki videoda kanal nasıl batırır onu öğrendiniz. Video bu kadar. İnşallah seversiniz. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. <laughs> Oğlum ama hiç şey olmadı bak. Bu oyun dondu, bilgisayarı girdiğimiz şimdi normal olarak. Onu yazdım. Neyse birazdan para birikti. Hatta biz gidelim yeni bir tane daha alalım şeyler. Var burada Robux satan şey var da benim Robux'um yok maalesef.
İçim yanar yanar. <laughs> Oğlum ya. Neyse şunu alalım. Ne alabilirim? yirmi üçe bunu alabiliyorum. Bunu alabiliyorum. Ee, şu saati mi alsak yoksa bunu mu alsak? Ee, şimdi bu ne kadar? yirmi üç. yirmi üçlüyü alalım ya. Oha. Lan bitti dur. Şu kapasiteyi hatırlayabiliyorsan ya. Bunu da parayla al, ver on tane. dört yüzlük video çekeceğim. Evet arkadaşlar, video gördüğünüz gibi yeni kameram var. Ee, onun dışında video bitti. Onun dışında video bitti. Bu kadar da eve gidelim. Oğlum bak YouTuber olacağız yani. Bu oyunlar olacağız. Gerçek hayatta olduk da. Neyse. Bu akşam like atmayı unutmayın. Abone olmayı unutmayın. Bildirimleri açmayı unutmayın. Bu videoda üç like gelsin arkadaşlar. Çünkü bu aralar e, like'larımız düşüyor. Bura oyun donuyor bunda. Şunları yapıp geleyim. Evet arkadaşlar, kasma biraz gitti o yüzden. Yani şimdi buraya da yazarım korku. Ee, dur bir dakika. Evet arkadaşlar, korku clickbait yazdık. Bakalım paralar gelsin. E, toplam yetmiş oldu. Korku clickbait. Bir abonemiz oldu. Bir abone. Bakın arkadaşlar, bir, bir abone. Bir abonemiz var. İki oldu hatta. Artık abone de kazanmaya başladık. Bakın iki abonemiz var. Hatta üç oldu. Güzel, artık bak dört yüz izlenmeyiz ya. Artık aboneler de geliyor. Güzel, şimdi başka bir şeyler, bilgisayar alalım. Öyle oğlum, paraları hemen yiyoruz yani. Neyse. Hemen çekelim. beş abonemiz oldu. O abonemiz artıyor. Şurası neresi lan? Burası neresi? Evet arkadaşlar, bugün böyle bir dükkana giriyoruz. Gördüğünüz gibi dükkana girdik. Video bitti, hadi görüşürüz. Buna ne lan? Aa, koltuğu. iki yüz elli elmas istiyor. Bu? Bu da iki yüz elli. Bunlar iki yüz. O bu beş yüz. Oo. Bu kaç istiyor? Bunlar da beş yüz. Bunlar bin. Abi bayağı para istiyor burası. Ee, biz depar. Biz depar abi. Evet arkadaşlar, gittim geldim. Ee, şimdi şu e, eski bilgisayarımı kaldıralım. Ondan sonra şurada aldığımız yeni daha da külüstür bilgisayar abi. Daha da külüstür ama yani. Neyse tamam yine. Evet arkadaşlar, kapak fotoğrafı da yaptık öyle kaslı bir tane. Ve on bir abonemiz olmuş, güzel. Korku clickbait videomuz. Şimdi onun dışında şunu seç, şunu korku clickbait izlendi bak. Clickbait yaparak izleniyor. Şimdi onun dışında başka bu e, spor spor e, durun hatta. E, spor salonu girdi videomuzu yaptık. Sonra on altı T L'miz vardı ve yüz dokuz oldu. Abone geliyor bak. Ve videonun izlenmesi de artıyor, güzel, kırk oldu. dört yüz değil bin olacak izlenmesi.
Evet, on beş abonemiz var. Güzel arkadaşlar. Burada arkadaşlar video böyle biraz e, kaçıncı devamını istiyorsa üç like atmayı unutmayın. Abone de olmayı unutmayın. E, sizi çok seviyorum. Orada yakında vloglar da başlayacak buradan harbiden. E, onu söyleyeyim. Yani bir sürü şey yapmaya çalışıyorum yani. Kanalı düzeltmemiz lazım. Eski eski bakın arkadaşlar. Eski YouTube hayatımıza dönmek için çabalıyorum şu anda. İnşallah dönerim yani. Ama çok uğraşıyorum. O yüzden like atın. Şimdi şuna bunu abone alamıyoruz. Bir tane ben bir kamera alayım. Para bittik kamera alınca ya, neyse. Bu nasıl bir şey lan? Saat gibi, neyse güzelmiş lan. bin izlenmemiz olmuş. Onu otuz dört lira verdim. Bir kalkın çıkacağım. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi böyle bir tane e, kamera aldım. Bu nasıl kamera lan böyle? Bor gibi. Neyse bu, bu kadar güzel, görüşürüz. Güzel abi, güzel güzel. Böyle videolar clickbait falan yapa yapa ünlü olacağız abi. Dur, yanlışlıkla YouTube değil. Şunu şöyle yapalım. Bak donuyor. Ya da şu YouTube'a geldi, yirmi altı abonemiz olmuş. Şimdi bir çıkarlık video hangisi? Şunu yaptık. Şunu ee, boş video yapalım. E, boş. Evet, boş video. Boş yükledik bakalım. Hadi. Evet, kaçalım bakalım. iki yüz altmış beş. Oo, bak bak. Ne kadar hızlı yükseliyor. Video izlenmesine bak abi, daha bir, iki, üç, dört, beş tane videola ünlü olduk lan. Ama beş tane videola ünlü olduk abi bu. Vallahi bu nasıl diyeyim? Ya gerçek hayatta olsa beş yüz video çekiyorum şu anda benim kanalda. Ama hala bin abonem var. Bak burada nasılım? Bu arada şu anda benim kanalım e, geçebileceğiz mi bu oyunda, onu merak ediyorum. E, bakalım şöyle. İşte ben videoları çekeyim. Ya arkadaşlar e, geldim. Şimdi şunu seçelim. E, bayağı yeni bilgisayar falan aldım. Yapalım şunu yapalım, bu yeni. E, da ay. Üf. Evet, hayvan gibi. Videomuzun ismi hayvan gibi. Güzel, bin yetmiş. Oy bak yüz on beş abone, bak bayağı abone bak. Evet geldi. Güzel güzel izleniyor bak bak. yedi yüz sekiz bak ya. Keşke gerçek hayatta da bu kadar izlensek de neyse. Son kez yapıyorum arkadaşlar. yüz abone olduk. E, ben tabii kasarım arkadaşlar. Neyse. E, onun dışında bugün e, bu da iki gün önce ben bir Minecraft videosu çektim. Onu baştan söyleyeyim. İki gün önce ben e, Minecraft videosu çektim. E, şu anda arkadaşlar o video e, şu anda yoktur burada, yine inşallah bu yetmiyor.
Ah be, yetmiyor. Neyse tamam, sekiz yüz kırk istiyor ya. Neyse bu video e, yükleri güzel. Lan şeyi ver. Ha, eve git. Ha. <laughs> Tamam ben de diyorum. Şunu hemen kaydedelim böyle. Minecraft videosu çektim iki gün önce. Dedim e, şey dedim yayınlayacaktım ama çektikten sonra e, ondan dün sonra çektik değil mi? İki gün önce çektim yani dün değil, önceki gün çektim. Dün de editledim o videoyu, tamam mı arkadaşlar? Ama bugün yayınlayayım dedim ama siz, siz yayınlayayım onu söyleyeyim. E, burada şey, e, burada şu aralar izlenmelerimiz düşüyor. İnşallah e, yakın zamanda yükseliriz. Aslında ben niye Photoshop yapıyorum ki? Benim var aslında, değil mi? Videonun ismi de ne olsun? Ya salla. Ee, mal. Tamam. Videonun ismini mal yaptım. Güzel. Güzelce mal ve bin lira değil iki üç bin lira oldu bak. Lan sansürlenmiş. Lan videom sansürlenmiş. Başlıyorsun tabii küfür falan yazınca. Neyse arkadaşlar video bu kadar olsun. Böyle kısaca arkadaşlar şey yaptım. Kısaca işte böyle YouTuber olma oyunu falan çektik. Evet, devamını istiyorsunuz like atmayı unutmayın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın arkadaşlar. Bye.